Biz sabah namazına durduk. Ancak Nisa suresi yüz ikinci ayete göre namaz kılıyoruz. Yoğun bir şekilde bir kısmımız namazdayız, diğer bir kısım kardeşlerimiz de nöbetteler. Geminin güvertesinde, ön ve kıç kısmında nöbetteler yani. Hani Nisa yüz ikinci ayeti okursanız bu şekildeki namazın nasıl olduğunu o zaman daha iyi anlarsınız. İşte biz namaza durduk. Birinci rekatı kıldık, cemaatle tam ikinci rekat üzerindeyken İsrail saldırısı başladı. Savaş gemileri, denizaltılar, hücumbotlar, zilgotlar, helikopterler ve en seçme S A T komandolarıyla saldırdılar. Sis bombaları, ses bombaları, gaz bombaları, plastik mermiler ve gerçek mermiler. Göz gözü görmez oldu. Ama kardeşler size şunu söyleyeyim. Bizim elimizde kendimizi savunacak hiçbir silahımız yok. Sadece süpürge sapları, sandalyeler, işte mutfaktan elimize ne geçtiyse. En gelişmiş silahlarıyla saldırıyorlar. Beş dakikada gemiyi ele geçireceğiz diyen İsrailler bir saatten önce gemiye giremediler. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Namaz cemaat halinde en zayıf anımız diye hesap etmişlerdi. Ama onlar şunu hesap etmemişlerdi. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah innallâhe ma'as sabirin. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyiniz. Namazla Allah'tan yardım nasıl istenir? Namaz üzerinden Allah'ın yardımı nasıl tecelli eder? Gaybi yardımlar nasıl görünür? Onu orada ancak görebiliyorsunuz. Gemide yüz civarında bayan vardı bizimle birlikte. İsrail saldırısı başladı. Kurşunlar, yaralılar, şehitler gelmeye başladı. Ben bir ara kadınlar kanı, yaralıyı, şehitler görülürse elimize ayağımıza dolanırlar diye tedirgin oldum. Ama baktım ki Adana'dan bizimle birlikte gemiye binen Çetin kardeşim şehit olmuş. Eşi Çiğdem Hanım'la birlikte gemiye gelmişti. Eşi şehit olan kocasının başında dimdik duruyor, ağlamıyor. Şaşırdım, dedim herhalde bu kadıncağız şoka girdi. Dört saat önce de yanıma gelmişlerdi, beni Adana'ya davet etmişler. Gemiden sonra seni evimizde ağırlamak istiyoruz demişler. Kadıncağızı kocasının şehit bedeni üzerinde görünce dedim herhalde şoka girdi, ağlayamıyor. Meğer ki ben yanılmışım. İsrail gemiye saldırınca geminin en alt katındaki kadınlar kendi aralarında oturmuşlar, Allah'a söz vermişler, ahitleşmişler.
Durum ne olursa olsun ağlamayacağız. İsrail askerleri bizi ağlarken görmeyecek. Kardeşlerimizin şanlı direnişine gölge düşürecek bir zafiyet göstermeyeceğiz. Allah'a söz verdiği için Çiğdem bacı kocasının cesedinin başında ağlamadı. Belki de gözyaşlarını içine akıttı. Zafiyet göstermeyeceğiz dedi. Ve size şunu söyleyeyim. altı yüz elli kişiydik. Korkan hiçbir Allah'ın kulu olmaz mı ya?